Merhaba. Kız Kulesi'nin hikayesini bilir misiniz? Şu anda Kadıköy'den Eminönü'ne doğru motorla geçiyorum. Kız Kulesi'ni görünce dayanamadım. Size de göstermek istedim. Uzaktan ama herhalde hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Bu sıcak İstanbul yaz günlerinde, bu Temmuz sıcağında bir iş içinde olsa vapur yoluyla ta karşıdan köprü üzerinden Kadıköy'e geçip, Kadıköy'ü size şöyle göstereyim gerisi ve motorun içindekiler ve Kadıköy'den Eminönü'ne geçip orada bir toplantım var. İş için toplantıya gideceğim. Ama çok keyifli bir yolculuk. Hiç bu deneyimi yaşamadıysanız size göstermek istedim. Hemen şöyle gidelim, devam edelim. Hazır elime bu videoyu çekme fırsatı geçmişken size Topkapı Sarayı'nı da göstereyim. Evet, geliyoruz şimdi. Karşınızda Topkapı Sarayı. Eğer İstanbul'a gelip de Topkapı Sarayı'nı görmediyseniz, arkasında o meşhur camilerimiz ve Sarayburnu denilen o Marmara'nın akıntısının en fazla olduğu burun efendim İstanbul üzerinde. Ve denizin güzelliği. Artık müsilaj konusu biraz toparlanıyor herhalde. Çok seviniyorum buna da. Umarım biz mavi Marmara'mıza, o yeşil billur gibi denizimize tekrar kavuşuruz. O verimli balıklarından tekrar tüketebiliriz. Şimdilik hoşça kalın.